Merhaba arkadaşlar, denemelerin fen çözümleriyle birlikteyiz. Şimdi ilk sorumuzdan başlayacak olursak arkadaşlar, sıcaklıkları otuz derece kırk derece olan X ve Y cisimlerini vermiş bize ve on derece sıvılar vermiş ve demiş ki sıcaklık dengesi sağlandığında kaplardaki sıvıların sıcaklıkları yirmi derece oluyor demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bunların ikisinin de sıcaklığı yirmi derece olacak değil mi? Bizim ısı alışverişinde formülümüz neydi arkadaşlar? Q eşittir M C delta T değil mi? Ve şunu biliyoruz. Q alınan ile Q verilen eşittir. Şimdi arkadaşlar bakın bu iki ortamda da su, bu sıvıların aldığı ısı eşit değil mi? Neden eşit? Çünkü bakın M gram sıvı bulunuyor. Özdeş sıvılar ve delta T'leri de eşit. Dolayısıyla bu iki sistemde bu sıvıların aldığı ısı eşit. Bu iki sıvının aldığı ısı eşitse arkadaşlar X ve Y cisimlerinin bunlara verdikleri ısı da eşittir değil mi? Peki o zaman ben şuna gidebilirim bakın X için. Yine Q eşittir M C delta T dersem arkadaşlar. X için delta T'miz ne kadar? otuzdan yirmiye inmiş değil mi? Dolayısıyla bu on. Isı sığımız da dolayısıyla mesela iki U diyebilirim ben ısı sığımıza. Y için düşünecek olursak arkadaşlar delta T'miz ne kadar? kırktan yirmiye gitmiş değil mi? Dolayısıyla delta T'miz yirmi. O zaman mesela şu ikisinde de alınan ısı verilen ısı eşit olacağı için iki U çarpı on ile yirmi çarpı demek ki U eşit olmalı ısı sığaları açısından baktığımda. O zaman ben şunu diyebilirim arkadaşlar. X cisminin ısı sığası Y'den büyük müdür? Büyüktür. Neden? Alınan verilen ısı eşit. Ee, X X cisminde delta T'yi biz onla çarptık. Dolayısıyla iki U geldi ısımız. Y cisminde ise delta T yirmi oldu. Dolayısıyla U ile çarp, e, dolayısıyla yine U ile çarptığımız için de ısı sığası X'inkini Y'den büyük oldu. Y cisminin sıvıya verdiği ısı X'inkinden fazla. Arkadaşlar en başta dediğim gibi bu iki sıvının aldığı ısı eşit ya. Dolayısıyla X ve Y'nin verdiği ısılar da eşit. X ve Y cisimleri farklı maddeden yapılmıştır. Arkadaşlar bu doğru olmak zorunda değil. Neden doğru olmak zorunda değil? Mesela aynı maddeden yapılmış olsun. Ondan nasıl buluruz? Öz kütlesi hep C olur. Ama mesela şeyin <clears throat> şeyin e, bu X cisminin kütlesi mesela iki M olur arkadaşlar. Y cisminin kütlesi ise M olur gördüğünüz gibi. Ve ısı sığası yine bir diğerinin iki katı olur ama X ve cisimleri aynı maddeden yapılmış olur. Yani öz kütle şeye de bağlı olduğu için, kütleye de bağlı olduğu için bu üçüncü öncül kesinlikle doğru diyemiyorum ona. Dolayısıyla cevabım A şıkkı. Şimdi arkadaşlar elektrik olarak yüklü olduğu bilinen K L küreleriyle ilgili. Bakın K L'yi çekiyor, L M'yi itiyor. K L'yi çekiyorsa zıt yükler ya da hani pozitif nötr şeklinde olması gerek arkadaşlar bildiğiniz gibi. Burada bakın pozitif pozitif değil, negatif pozitif pozitif negatif pozitif negatif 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 olur. Şimdi burada üçünden de bakın L küresi M'yi itiyor ya, demek ki M küresi ile L küresi aynı yükte. Pozitif pozitif. Dolayısıyla B şıkkımız doğru cevap oldu.
Burada arkadaşlar bize şöyle bir bilgi vermek istiyorum size. Hani nötr cisimleri nasıl çekiyorlar ya ben anlamıyorum diyebilirsiniz. Mesela arkadaşlar şöyle bir pozitif bir şey düşünün. Bunun her tarafı pozitif. Bütün elektronları alınmış gibi düşünün bunu. Ve şurada mesela sizin iletken bir cisminiz var, tamam mı? Sizin iletken bir cisminiz olduğunda arkadaşlar bakın şöyle bir şey oluyor. Siz burada eksi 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 artı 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 şeklinde elektronları yükleyebiliyorsunuz. Ama mesela diyelim ki siz yalıtkan bir cisme sahipsiniz. Yani yalıtkan bir cisme sahip olduğunuzda bakın şöyle bir şey oluyor. Atomlar e, kısmi polarize olabiliyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela normalde bir atomun pozitif ve negatif yükleri aynı yerdedir ya. Bakın şu pozitif yük bir de şurada negatif yük. Bu aynı yerdedir ya. Bu atomlarda şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Mesela e- elektronlar pozitif şey negatif yük merkezi şu tarafa kayıyor. Pozitif yük merkezi biraz yana itiliyor. Ama bakın iletkendeki gibi komple buralar eksi eksi buralar artı artı öyle bir şey olmuyor. Yani şunun gibi bir yapı oluyor. Bakın eksi eksi artı, eksi eksi artı. Böyle böyle giden bir yapılar oluşuyor. Kısmi polarizasyon oluyor ve bizim müfredatımızda arkadaşlar biz bu yüzden hani yalıtkanların bir etkiyle elektriklenemediğini, yani nötr yalıtkanların çekilemediğini, itilemediğini söylüyoruz. Şöyle bir şey var burada sadece arkadaşlar. Yalıtkanı siz e, sürtünmeyle elektriklerseniz, mesela bir yalıtkanın şu taraflarını negatif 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 yüklediğiniz sürtünmeyle, o zaman bakın bu yalıtkan olsa dahi artı eksiği burada çekebilir. Yük hareketine izin vermiyor çünkü yalıtkanlar temelde baktığınızda. Bu da böyle bir ekstra bilgi olmuş olsun. Şimdi arkadaşlar ışık ve ışık olaylarında gibi değişkenler mevcuttur ve L noktasının uzaklığımız azaltıldı demişiz. Şimdi arkadaşlar ışık şiddeti uzaklığa bağlı mıdır? Işık şiddeti bir kaynaktan çıkan foton sayısına verilen bir isimdir arkadaşlar. Bu kadar. Dolayısıyla kaynağa göre değişir. Dolayısıyla ışık şiddetimiz değişmez. Işık akısı artar arkadaşlar. Bakın tekil bir nokta için konuşacak olursak I şiddetindeki bir kaynaktan bir noktaya bir foton düşer. Tamam mı? Mesela iki I şiddetindeki kaynakta bir noktaya iki foton düşer. Bu böyle tanımlanır. Dolayısıyla da siz ne kadar yaklaştırın uzaklaştırın tekil bir L noktasına I ışık şiddetindeki bir kaynak bir e, yani bir ışık akısı kadar oraya foton gönderir. Dolayısıyla sizin ışık akınız değişmeyecektir. Aydınlanma şiddeti artar. Arkadaşlar bakın aydınlanma şiddetini ne demiştik? I bölü D kare demiştik değil mi? Dolayısıyla ışık şiddetimiz değişmez. D'miz azalır ve buradan da aydınlanma şiddetinin artacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Şimdi arkadaşlar K ve L saydam ortamlarından her yüzey üzerine teta açısı altına gönderilen yeşil ışığın izlediği yol gösterilmiş. Aynı yüzeye gönderilen şekil ikideki kırmızı ve mavi ışıklar nasıl özler? Arkadaşlar şimdi burada bir gördüğünüz gibi sınır açısıyla geldiği için yüzeye paralel gitmiş. Dolayısıyla L'nin ben e, ışığı kırma endeksini mesela üç N K'ya N diyebilirim değil mi? Şimdi ben kırmızıyı gönderirsem ne olacak arkadaşlar?
Burada bakın e, kırmızıyı gönderince daha az kırılacağı için mesela şu şekilde gidecek. Ama ben mesela maviyi gönderdiğimde arkadaşlar o da tam yansımaya uğrayacak. Şöyle gidecek. Dolayısıyla böyle bir şık aramak istiyorum ben ve o nerede var? O da gördüğünüz gibi A şıkkında var arkadaşlar. Doğrusu cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi arkadaşlar Zeynep iki D ve D öz kütle sıvılar dolu taşıma kabına K ve L cisimleri bırakınca K'nın hacminin yarısının L'nin hacminin tamamının sıvı içerisinde batarak dengelendiğini ve kaplardan taşan sıvıların aynı hacimde olduğunu gözlemliyor. Bakın bunlar aynı hacimdeymiş. Dolayısıyla L cisminin hacmi de V, K cisminin yarısının hacmi ve dolayısıyla tamamının hacmi iki V. Şimdi K, e, K cisminin hacmi L'den büyüktür. Dolayısıyla iki doğru oldu arkadaşlar. Bakın ben bunların ağırlıklarını da bulmak istiyorum. Ağırlıklarını nasıl buluyorum arkadaşlar? Arşimet prensibinin bize dediği gibi bir cismin ağırlığı onun değiştirdiği sıvının, e, yer değiştirdiği sıvının ağırlığına eşittir. Peki bunun ağırlığı ne kadar arkadaşlar? iki V D değil mi? Bunun ağırlığı ne kadar? V D. Yani K cisminin ağırlığı iki V D, L'ninki V D. Çünkü herhangi bir batma vesaire yok gördüğünüz gibi. Cisimler sıvılar tarafından uygulanan kaldırma kuvvetleri eşittir. Hayır. Birincisininki iki V D, diğerisininki V D. Peki öz kütleler arkadaşlar bakın bu iki V D bölü iki V'den D gelir öz kütlesi. Bunun da V D V'den şey V D bölü V'den D gelir öz kütlesi. Dolayısıyla üç de doğru olur. Cevabımız E. Şimdi arkadaşlar bir hareketin hızının büyüklüğünün eşit zaman aralıklarında aralıklarındaki değerleri göstermiş. Buna göre hareketin ivme zaman grafiği hangisi gibi olur diyor. Arkadaşlar hemen şöyle diyebilirim değil mi? Yani mesela şurası sıfır anı, şurası t anı, şurası iki t anı. Şimdi ben ivme demiş bana. Hızlarındaki değişime bakayım arkadaşlar. Şimdi bakın V'den V bölü üçe geçmiş değil mi? Dolayısıyla bunun hızındaki değişim iki V bölü üç kadar. Bu da V bölü üçten V bölü altıya gitmiş. Bunun da hızındaki değişim V bölü altı kadar. Bakın ben şu iki V bölü üçü dört V bölü altı yazsam arkadaşlar şunu buluyorum. Bu aralıkta ivmemiz bizim eksi dört A. Bu aralıkta eksi A gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buna uyan şıkkın da direkt B olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda hani şunu diyebilirsiniz. Ya ivmesi artı, hani ivme niye şöyle değil şöyle değil. Arkadaşlar sorunun nezdinde basit düşünün dediğim gibi. Burada bir de şunu göstereceğim size. Konum zaman grafiği neden böyle oluyor? Onu da arkadaşlar bakın. En başta sizin hızınız V. Daha sonra bunu e, T süre geçtiğinde V bölü üçe indirmişsiniz. Şöyle göstereyim. Ve daha sonra da bunu iki T'de V bölü altıya indirmişsiniz. Şurada diyelim buna da V bölü altı. Bakın yollara bir bakalım şimdi arkadaşlar. Şurası ne? iki V bölü üç. Şurası ne? T. Dolayısıyla şu alanım ne? V T bölü üç. Şu alanım ne bakın? Burası da V T bölü üç. Dolayısıyla iki V T bölü üçü ne diyeceğim ben bakın sıfırdan sekiz x'e gitmişim sekiz x. Çünkü bildiğiniz gibi hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi veriyor bize. Dolayısıyla V T'mizin biz on iki olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Peki T iki T arasına bakalım arkadaşlar. V bölü üç, V bölü altı. Bakın şurası V bölü altı, şurası T. Yani <clears throat> Yani ne kadar gitmiş arkadaşlar? V T bölü on iki kadar gitmiş. Bir de bakın şu alan var. Şu aşağıda şöyle kırmızıya çizeyim bakın. Bunun altındaki şöyle bir alan var. Bu ne kadar arkadaşlar? V bölü altı çarpı T. Yani üç V T bölü on iki değil mi? Bu T iki T, T iki T arasındaki yer değiştirmesi. V T'ye yine ben on ikiyi verirsem yer değiştirmemin de üç gelmesi lazım ki gördüğünüz gibi sekiz x'ten on bir x'e gittiği için üç geldiğini de görüyorum. Dolayısıyla cevabım B. Şimdi arkadaşlar skaler ve vektörel büyüklükleri sormuş bize. Bakın ağırlık her ne kadar hani böyle ağırlığım şu kadar ağırlığım bu kadar desek de bakın fiziksel olarak baktığınızda ağırlık şu demek. M kütlesiyle G yer çekimi ivmesinin çarpımı demek. Yani şöyle düşün bak. Yere doğru bir ivme var dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kare ve siz bunu bir katsayıyla çarpıyorsunuz. Mesela on katsayısıyla çarpıyormuşsunuz gibi düşün. Dolayısıyla sizin ağırlığınızın da aşağıya doğru bir yönü var. Mesela diyelim ki yer çekimi ivmesi yukarı doğru olduğunu düşünün. Yani bize, yani mesela uzaya doğru yer çekimi ivmesi olduğunu düşünün. Bu, bu, bu sefer sizin ağırlığınız bakın uzaya doğru olur. Yukarı çıkarsınız. Çünkü tanımsal olarak G yer çekimi ivmesiyle kütlenin çarpımı anlamına geliyor. Dolayısıyla bu vektöreldir. Uzunluk arkadaşlar sağa doğru uzunluk yukarı doğru üç metre aşağı doğru beş metre diyor muyuz? Yani şöyle yön belirtme de diyebilirsiniz bakın ama o beş metrenin bir yönü var mı arkadaşlar? Yani beş metrenin kendisinin mesela şey gibi bu iki sayısının bir yönü var mı arkadaşlar? Yok, o skaler bir büyüklük. Dolayısıyla bu skaler. Kütle de aynı şekilde arkadaşlar. Yani bugün sağa doğru yirmi kilo hissediyorum. Ya da bugün sağa doğru yirmi. Hayır, ben benim genel özelliğim yirmi kilo olmam. Bunu bir yer çekimi ivmesiyle çarptığımda bakın ağırlığı elde ediyorum. Dolayısıyla kütle de skaler bir büyüklüktür ve cevabımız D şıkkı. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki tabloda birinci ve ikinci bileşen yapısındaki X elementinin kütleleri verilmiş. Buna göre ikinci bileşen yapısındaki X'in M, M kaç gramdır diyor. Bakın burada şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. bir X ve bir Y'nin oranı ne çıkmış? Bakın Y bölü X için bu. E, dört bölü üç çıkmış değil mi? Peki iki Y bir X ne kadar çıkar o zaman? sekiz bölü üç çıkması gerekmez mi? Bakın şu bir Y bölü X dört üçtü. iki Y bölü X sekiz bölü üç çıkması lazım. Yani sekiz bölü üç eşittir on altı bölü M desek sekiz M eşittir kırk sekizden arkadaşlar M'in altı gelmesi lazım. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Şimdi arkadaşlar magnezyum, alüminyum ve klor elementleri ilgili olarak hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi magnezyum şurada iki A grubunda magnezyumumuz var bizim. üç A grubunda bir alüminyumumuz var ve yedi A grubunda bir klorumuz var. Bakın size tavsiyem yanlıştır diyor ya. Her zaman en aşağıdaki şıktan başlayın. Elektron verme isteği en büyük olan element magnezyumdur. Evet arkadaşlar magnezyum en aktif metal olduğu için elektron verme isteği de en fazladır. Magnezyum toprak alkali metal, alüminyum toprak metali ve klor halojen grubunda yer alır. Arkadaşlar bakın bildiğiniz gibi sıralamamız neydi? Alkali, toprak alkali, toprak, halojen. Şimdi magnezyum toprak alkali metali oldu. Alüminyum toprak metali oldu ve klor halojen grubunda yer aldı. Dolayısıyla doğru. Elektron ilgisi en büyük olan klor. Evet arkadaşlar klorun bildiğiniz gibi elektron alıp hemen argon olma isteği vardır. Dolayısıyla bunlar arasında elektron ilgisi en büyük olan element klordur. Birinci iyonlaşma enerjisi klor, alüminyum, magnezyum şeklinde sıralanır. Arkadaşlar bakın iyonlaşma enerjisini biz nasıl koymuştuk? bir A küçüktür üç A küçüktür iki A küçüktür dört A küçüktür altı A küçüktür beş A küçüktür yedi A küçüktür sekiz A değil mi? Şimdi Bakın siz burada şöyle bir şey yapıyorsunuz. Klor bakın yedi, klor büyüktür. Ne büyük? iki A magnezyum. Daha sonra üç A iki üçten büyük bakın. Dolayısıyla ne? Alüminyum. Yani klor, magnezyum, alüminyum doğru sıralamamızda. Burada bakın şey yapmayın. Hani işte iyonlaşma enerjisi e, şu tarafa doğru artacak deyip direkt ona göre yorumlamayın. Çünkü bildiğiniz gibi iki A, üç A ve dört A, beş A arasında şey pardon beş A altı arasında iki A, üç A ile beş A altı arasında bir özel durumumuz var bildiğiniz gibi. Atom yarıçapları magnezyum, alüminyum, klor şeklinde sırasında. Evet arkadaşlar bildiğiniz gibi atom yarıçapı da periyodik sistemde şu taraflara gittikçe artar ve dolayısıyla hani şu tarafa gittikçe arttığına göre magnezyum büyüktür, alüminyum büyüktür, klor olması lazım. Dolayısıyla A şıkkımız da doğru. Cevabımız B. Arkadaşlar burada bazı bize güçlü etkileşim türleri vermiş. Bunların hangisi olduğu sonuç. Arkadaşlar potasyum klorür bildiğiniz gibi direkt iyonik yapılı bir moleküldür. Hidrojen florür bakın güçlü etkileşim soruyor arkadaşlar. Moleküller arasındaki bağları sormadığı için sakın buna hidrojen deyip atlamayın. Polar kovalent bağdır. Sodyum metaliktir. Oksijen de bildiğiniz gibi hani atomlar aynı olduğu için apolar kovalent bağdır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Şimdi arkadaşlar aşağıda özdeş kaplarda aynı sıcaklıkta bulunan X ve Y sıvıları eşitlikleri ağzı açık kaplarda bir süre bekletildiklerinde sıvıların buharlaşma hızlarının farklı olduğu gözlemlenmektedir. Az kalan sıvı X ise az kalan sıvının X olması ne demek arkadaşlar? X çok iyi buharlaşıyor. Y o kadar iyi buharlaşamıyor demek. Bu ne demek arkadaşlar? Y'nin moleküler arası çekim kuvveti çok fazla demek değil mi? Y, maç diyorum ben buna. Y X'ten büyük demek. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Siz sıvıdan gaza çekerken o iyi çektiğiniz arkadaşlarınızdan uzaklaşıyorsunuz. Dolayısıyla siz birbirinizi ne kadar iyi çekerseniz gaz hale geçip birbirinden ayrılmanız o kadar zor olacak. Dolayısıyla da Y'nin moleküler arası çekme kuvveti X'ten fazla diyebiliriz. Şimdi ne demiş bize? X sıvısının aynı sıcaklıktaki uçuculuğu Y sıvısından fazladır. Arkadaşlar uçuculuk ne demek? Uçuculuk zaten gaz hale geçebilme özelliğidir. Yani sen X çok fazla buharlaşıyorsan sen daha uçucusun demek. Y çok buharlaşmıyor. Moleküler arası çekme kuvveti yüksek, uçucu değil demek. Dolayısıyla pardon bir doğru. Az kalan sıvı Y ise X sıvısının aynı dış basınçta kaynama noktası Y sıvısından fazladır. Bakın az kalan sıvının Y olması ne demek arkadaşlar? Bu sefer X'in moleküler arası çekim kuvveti Y'den fazla demek. Hani X bu sefer çok buharlaşamış. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi kaynama noktasıyla moleküler arası çekim kuvveti doğru orantıda bir şeydir. Dolayısıyla da e, X sıvısının aynı dış basıncı kaynama noktası Y sıvısından fazladır. Bunun niye böyle olduğunu en sonunda size birazdan açıklayacağım. Az kalan sıvı X ise Y sıvısının aynı sıcaklıktaki buhar basıncı X sıvısından fazladır. Bakın az kalan sıvı X ne demek? Yine moleküler çekim kuvvetimiz Y X'ten büyük demek. Ve ne diyor bize? Y sıvısının aynı sıcaklıktaki buhar basıncı X sıvısından fazladır. Şimdi bunu anlatabilmem için size arkadaşlar buhar basıncı ile moleküler çekim kuvveti arasındaki ilişkiyi bilmeniz gerekiyor. Bakın buhar basıncı ne demek arkadaşlar? Kapalı bir sistemde bu buhar tanecikleri var ya, bunların sıvı yüzeyine yaptığı basınç demek. Dolayısıyla Sizin moleküler arası çekim kuvvetiniz ne kadar yüksek olursa arkadaşlar sizin e, buhara geçmiş tanecik sayınız o kadar az olacak ve buhar basıncınız da dolayısıyla o kadar az olacak. Yani moleküler arası çekim kuvvetiniz arttıkça buhar basıncınız sizin azalacak. O zaman Y'nin buhar bası şey Y'nin moleküler arası çekim kuvveti X'ten fazlaysa o zaman X'in buhar basıncı da Y'den fazla olacak. Yani Y sıvısının aynı sıcaklıkta buhar basıncı X sıvısından fazladır. Yanlış bir önerme olacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Neden kaynama noktası böyle bir ilişkisi var? Arkadaşlar kaynama noktası şu değil mi? Bakın ben bir cismi, ben bir sıvıyı ısıtıyorum ve buhar basıncı ne zaman dış basınca eşit olursa o anda kaynama noktası diyorum ben oraya. E bir şeyin moleküler arası çekim kuvveti ne kadar yüksekse buhar basıncı onun o kadar düşük değil mi? E o zaman buhar basıncı o kadar düşükse aynı sıcaklık için demek ki benim onu daha çok ısıtmam lazım buhar basıncını yükseltmem için. Dolayısıyla moleküler arası çekim kuvveti arttıkça buhar basıncı azalıyor. Buhar basıncı azaldıkça da kaynama noktası ileriye kayıyor. Daha çok ısıtmam gerekiyor. Dolayısıyla moleküler arası çekim kuvveti arttıkça kaynama noktamız da bizim artıyor. Dolayısıyla da böyle bir aralarında doğru bir orantı var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı burada. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki verilen pH değerlerinden hangisi hatalıdır diyor. Bakın siz saf suyu ve bir potas kostiğiniz var. Potas kostik bildiğiniz gibi çok kuvvetli bazdır ve siz bunu su koyarak pH'ini dokuza düşürebilirsiniz. Bu olabilir. iki mol sut kostiğimiz var ve bir mol zaten var. Bakın sut kostikte bir tane O H eksi var, görüyor musunuz? bir molü bir tane bir molü bir mol O H eksi veriyorsa iki molü bakın iki O H eksi verecek. bir mol H iki S O dört gördüğünüz gibi iki tane H artı var şurada. Dolayısıyla iki H artı verip birbirini nötrleyip pH'i yedi yapabilecek. Bu doğru. bir mol nitrik asit arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi bir mol H artı verecek size. bir mol potas kostik bu size bir mol O H eksi verecek ve bunlar birbirini nötrleyip yine pH yedi yapabilecek. Bu da doğru. bir mol H iki S O dört bakın yine iki H artı verecek. bir mol pot, e, potas kostik bir mol O H eksi verecek. Dolayısıyla bir mol H artı burada pH'i yediden düşük yapacak. Dolayısıyla bu da doğru. iki mol potas kostik bakın iki mol O H eksi verecek size. bir mol tuz ruhu size bir mol H artı verecek. Bakın bir mol O H eksi arttı. Dolayısıyla pH'ımın yediden büyük olması gerekiyordu ama bana altı demiş. Dolayısıyla bu yanlış. Burada arkadaşlar burada şuna dikkat edin bakın. Şöyle bir kuralımız vardı bildiğiniz. Kuvvetli asit artı kuvvetli baz eşittir nötr tuzdu. Eğer mesela kuvvetli asit artı zayıf bazsa mesela asidik tuz elde ediyordunuz. Ya da aynı şekilde zayıf asit artı kuvvetli bazsa bazik tuz elde ediyordunuz. Hani bunlara da dikkat edin bu soruyu göz önünde bulundururken. Hani sadece H artı O H'lara bakmayın. Şimdi arkadaşlar on üçüncü soruya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarıda moleküler yapıları verilen maddelerin hangisinin suda çözülmesi beklenmez denilmiş. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi hani te, e, kuralımız çok basit. Polar, poları çözer. Yani benzer benzeri çözer. Apolar apoları çözer. Su polar bir madde olduğu için de e, hangisinin polar olduğunu soruyoruz aslında. N H üç polar bir maddedir. E, metan apolar maddedir. B H üç apolar maddedir ve S H iki polar maddedir. Dolayısıyla da e, metan ve B H üçte çözülmesini beklemediğimiz, beklemediğimiz için cevap Bursa olur. Burada sadece Şöyle bir şey demek istiyorum. Ya bu apolar, polar apolar nasıl karar veriyoruz kardeşim, ben anlamıyorum. Ya da ya bize bir kural ezberlettiler ama tam anlamıyorum diyorsanız arkadaşlar bakın. Polar, polar kutuplaşmadan gelen bir sözcüktür, tamam mı? Siz dolayısıyla H O H koyduğunuzda bakın şu oluyor. H pozitif yüklü, O'lar da bakın şurada e, eşlenmiş elektronlar var, negatif yüklü. Dolayısıyla başka bir hidrojen oksijen gördüğünde bakın mesela bu hidrojen pozitif yüklü, şunların arasında polar bir ilişki olabiliyor. Ama mesela apolar bende mesela metanda şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Metan bakın her yerden elektronları eşit çekiliyor, tamam mı? Bu arada bu üç boyutlu gözükmesi. Hatta o yüzden B üçte anlatsam daha iyi olur. Bu üç boyutlu gözükecek. Dolayısıyla her yerde eşit çekiyor. Burada her ne kadar iki boyutlu öyle gözükmese de mesela bakın her yerden eşit çekiyor, tamam mı elektronları? Dolayısıyla metanın mesela atıyorum elektronları şurada yoğunlaşıp polarize olma şansı bulunmuyor. Yani şunu diyebilirsiniz bana sadece. Ya abi H artı yüklenir. İşte metan da hidrojene göre daha elektronegatiftir. Dolayısıyla metan eksi yüklenir diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın dediğiniz doğru. Ama polar olmak için bu kutuplaşmanın çok daha fazla olması gerekiyor. Mesela N H üçteki gibi böyle ya da e, H iki S'teki bakın burada bağlanmış elektronlar var. Bunlar nasıl negatif yük de yaratıyor. Yani B üç gibi bu kadar küçük polarizasyonların böyle çok önemi olmaz. Yani bunları da nasıl bunları zamanla soru çözdükçe göreceksiniz. Dolayısıyla da benzer benzer çözülür ülkesine göre de B doğru cevabımız olması gerekiyor. Şimdi gereksiz ilaç kullanımı ve ilaçların uygun dozda alınmaması verilenlerin hangilerine neden olur? Hastanın tedavisini kolaylaştırır. Arkadaşlar tabii ki de hayır, böyle bir şey yani. Gereksiz ilaç aksine o, o hastayı kaybetmenize dahi sebep olabilir. Dolayısıyla bu yanlış. Arkadaşlar ikinci önce geldiğimizde de bakterinin ilaçlara karşı dirençlerin artmasına. Arkadaşlar bildiğiniz gibi a, antibakteriyel mikrobiyal ajanlar olur. Yani antibiyotik diyoruz biz bunlara. Bunlar arkadaşlar fazla kullanırsanız bakterileri evrime zorlayıp onların ilaçlara karşı direnç kazanmasına sebep olabilirsiniz. Hatta yani size şöyle bir bilgi vereyim. Biz bin dokuz yüz ellilerde bu e, antibiyotikleri bulup gereksiz gereksiz kullandığımız için şu an dünyada tedavi edilemeyen antibakteriler var arkadaşlar. Baya hani bundan iki yüz yıl önceki gibi bakteri size enfekte etti mi bitti. Çok bir şansınız yok kurtulmak için. Dolayısıyla bunlara özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Antibiyotik mümkün olduğunca tüketilmemesi gerekiyor. İhtiyacı olanların piyasada o ilacı bulmak zor çıkması. Evet arkadaşlar yani e, ihtiyacı olanları piyasada o ilacı bulamıyor ve gitgide bu yüzden de ilaçların fiyatları artıyor vesaire vesaire oluyor. Dolayısıyla da cevabımız iki ve üç. Şimdi arkadaşlar öğrencinin yaptığı proje çalışmasında bilimsel çalışma basamakları hangisi? Arkadaşlar öncelikle şunları bir sıralayın. Şimdi arkadaşlar siz öncelikle bir problemi belirlersiniz, tamam mı? Daha sonra bu problemle ilgili nicel bir gözlem yaparsınız. Daha sonra bu nicel gözlemlerden bir hipotez oluşturursunuz ve bu hipotezlerden de hani bir çıkarım yaparsınız. Yani dersiniz ki o zaman bu hipotezim doğruysa şöyle şöyle olmalı. Daha sonra buna göre bir kontrol deney yaparsınız ve deneyiniz binlerce yüzlerce kez tekrarlanır. Bunu makalelerde yayınlarsınız. Bilim camiası kabul ederse de o zaman Teori olarak e, bunu kabul edebilirsiniz. Bakın hipotezler hani e, pardon teori ve kanunu unutmayın. Kanun gerçekte olan bir şeydir. Gerçek bir doğa yasasıdır. Teori ise bunu açıklamakta kullandığımız şeyler. Yani teori kanuna dönüşmek. Kanun orada açıkladığımız bir şey zaten. Şimdi hangileri yer almaz demiş. Aynı türe ait iki yeşil algı alınmış, ağırlıkları toplanarak özdeş kaplara bölünmüş. Bakın direkt kontrol deney yapıyor. Her iki tüpe eşit miktarda bakın kontrol deney yapıyor. Kırmızı dalga boyu derinin üzerine yeşil dalga boyu kontrollü deney yapıyor. İki tüpte ışın dalga boyu yine kontrol deney yapıyor. Bir gün sonunda kaydedilmiş ve üç kez tekrar edilmiş. Bakın sayılar kaydediliyor. Bakın burada nicel bir gözlem de yapıyorsunuz. Yani hem problemi belirlerken bir gözlem yapıyorsunuz hem deney aşamasında bir gözlem yapıyorsunuz. Ve bulgulara göre kırmızı dalga boyunun uygulanan tüpte de bakteri sayısının daha fazla uygulanır. Bakın bir çıkarım yapıyorsunuz. Hipoteziniz de nerede oluşuyor? Bakın kapsamında şu görüşü ileri sürüyor. Teori oluşturun. Bakın arkadaşlar şunu diyebilirsiniz. Çalışma üç kez tekrar. Arkadaşlar çalışma üç kez tekrar edildi diye teoriye dönüşmek zorunda değil. Bakın diyorum ki size bunu başka insanlar da yapacak. Daha sonra onlar çalışmanızı farklı koşullarda deneyecek. Sizin yapmadığınız, görmeniz bir hata var mı diye bakacak. Bunlardan sonra hani çok uzun bir süreçte teoriye dönüşüyor. Dolayısıyla bu öyle bir süreçte bu teoriye dönüşmez. Nicel gözlemde de bu arada dediğim gibi hem problemi belirlerken yapabilirsiniz bunu, hem deney sonuçlarına bağlı çıkarım yaparken yapabilirsiniz. Bu bu şekilde. Şimdi yukarıda hücre zarına gerçekleşen üç farklı madde alışverişi denilmiş. Buna göre hangisi X, Y, Z madde alışverişi yöntemleri için söylenemez deniyor. Şimdi X madde alışverişi izotonik ortamlarda gerçekleşir. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi aktif taşıma ve aktif taşıma eşit derişimde ya da azdan çoğa gerçekleşirken oluyor. Dolayısıyla bu doğru. Y madde alışverişinde zar proteini görev alır ki zaten bunu görüyorsunuz zar proteinin görev aldığını. Dolayısıyla doğru. Z madde alışverişinde A vitamininin hücre zarına geçiş örnek verilir. Arkadaşlar Z gördüğünüz gibi basit difüzyon. Basit difüzyonda da genelde yağda çözünebilen maddeler geçiyordu ve A D E K diye kodlamıştık yağda çözülen vitaminleri. Dolayısıyla A vitamininin de geçeceğini söyleyebiliriz. X, Y, Z olayları çift yönlü gerçekleşebilir. Bakın gerçekleşebilir dediği için doğru arkadaşlar. Yani derişim yönleri farklı olur. A T P giriş çıkış yönleri farklı olur vesaire gerçekleşebilir. X, Y, Z olaylarında hücre canlı olmak zorundadır. Bakın arkadaşlar bunda canlı olmak zorundasınız. Evet A T P var ama diğerleri bakın ölü hücre de olsa yani dağılmadığı sürece vesaire yani o kadar ileri düşünmüyoruz zaten. Buradan hani mesela hücre zarı yerinde olduğu sürece bakın bu madde buradan geçebilir. Çünkü geçişin ana ilkesi aradan kıyrılma şeklinde. Buradaki bir A T P geçişi yok. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Omurgalılarda görülen bazı özelliklerden hangisi sadece memelilerde görülür? Hangisi yanlış işaretlemiştir? Arkadaşlar olgun alveoların çekirdeksiz olması sadece memelilerde görülür. Süt salgılayan meme bezinde bulunması bakın sadece memelilerde görülür. Sakın bunu kuşlarda bulunur diye düşünmeyin. İç döllenme görülmesi arkadaşlar bu sürüngenlerde de görülür, kuşlarda da görülür. Dolayısıyla memelilerde, sadece memelilerde olan bir şey değil. Dolayısıyla bu yanlış cevap olur.
Akciğerleri alveollerin bulunması. Evet arkadaşlar, akciğerlerin alveolü bulunması. Hatta mesela buraya şey de ekleyebiliriz. Diyaframların kaslı yapıda olması bu memelilerdeki bir özelliktir. Ama mesela diyaframlarının zarlı yapıda olması kuşlardaki bir özelliktir. Vücutlarında kıllarının bulunması, bakın arkadaşlar bu da sadece memelilere ait özelliktir. Sakın bunu karıştırmayın. Hani bizde bazen şey der işte erkeklerde kıl, kadınlarda tüy diye. Biz biyolojik olarak olaya baktığımızda arkadaşlar memelilerde olan şeyler kıldır. Kuşlarda olan şeyler de tüydür. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Derideki epitel hücrelerin bölünmesini inceleyen bir hücre. Arkadaşlar neyi gözlemler? Mitozu gözlemler değil mi? Mitozda ne olmaz? Mayozdaki gibi yok crossing over, homolog kromozom ayrılması olmaz. D N A kendi eşer mi? Eşer. Homolog kromozomun kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi yani crossing over olur mu? Tabii ki olmaz. Az önce demiştim. Bu sadece mayozda olur. Kardeş kromatitlerin ayrılması evet arkadaşlar anafazda bildiğiniz gibi hani şu şekilde mesela e, bizim D N A'mız. Buradan mesela şu parça şuraya gidiyor, şu parça şuraya gidiyor, ayrılıyor. Sitoplazma bölünmesinin boğumlanma şeklinde olması evet arkadaşlar mikrofilament halkalarla boğumlanma şeklinde sitokinez gerçekleşir. Sentrozomlar arasında iyi ipliklerin oluşumu evet arkadaşlar sentrozomlar e, profaz metafaz geçişinde orada derler ve iyi ipliklerini oluştururlar. Bu iyi iplikleri de kinetokorlara bağlanır. Hatta bazıları direkt hani kinetokorlara bağlanmak yerine bir sentrozomdan direkt diğer sentrozoma bağlanır ve hücrenin boyunca uzamasını sağlar. Dolayısıyla buradaki cevabımız B şıkkı. Şimdi arkadaşlar bu çalışmaya göre hangileri doğrudur? Meyve sineklerinde gözlenen bir özellik verilmiş. Dişiler X X, erkekler X Y ve kırmızı gözleri baskın, beyaz gözleri çekin. Şimdi bakın P, F bir, F iki diye yazıyorum, tamam mı? Yapılan bir çalışmada beyaz gözlü dişi meyvesini yani X küçük R, X küçük R ile kırmızı erkek gözlü meyvesini yani X büyük R'ye çaprazlanarak elde F bir dölü elde edilmiş arkadaşlar. Yani X büyük R, X küçük R elde edilmiş, X büyük R, X küçük R elde edilmiş, X küçük R, Y elde edilmiş, X küçük R, Y elde edilmiş. F bir dölündeki tüm dişler heterozigot kırmızı gözdür. Evet arkadaşlar bakın kırmızı gözlü çünkü büyük R ve heterozigot doğru. F bir dölündeki tüm erkekler beyaz gözlüdür. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi X küçük R'ler, X küçük R'ler beyaz gözlü. Şimdi F iki dölüne geldik. F bir dölünde alınan dişi ve erkek sinek çaprazlanarak F iki dölü elde edilmiş. Yani X büyük R, X küçük R'yi alıyorum ben. X küçük R'yi Y ile çarp, çaprazlıyorum ve F iki dölü elde ediyorum. Buradan ne elde ederim arkadaşlar? X büyük R, X küçük R elde edebilirim. X büyük R, Y elde edebilirim. X küçük R, X küçük R elde edebilirim. X küçük R, Y elde edebilirim. F iki dölünde kırmızı ve beyaz gözlü erkek meyve sinekleri oluşabilir. Gördüğünüz gibi kırmızı gözlü bir erkek meyve sineği, beyaz gözlü bir erkek meyve sineği. Dolayısıyla bu doğru. Ee, F iki dölünde beyaz gözlü dişi meyve sineği oluşmayacaktır. Beyaz gözlü dişi meyve sineği nedir arkadaşlar? X küçük R, X küçük R'dir değil mi? Bakın oluştu mu? Oluştu. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Cevabımız bir, iki ve üç olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hangisi yukarıda verilen ekolojik tanımlar içinde yer almaz demiş. Toros dağlarında sedir ağaçları, karaçamlar, alageyikler, baykuşlar gibi canlı popülasyonların oluşturduğu topluğa ne diyoruz biz arkadaşlar? Komünite diyoruz. Bakın bu komünitenin içine cansız faktörler de girerse ekosistemler olur zaten. Ve burada da onların Toros dağlarındaki tüm canlı ve cansız çevre faktörlerinin oluşturduğu topluluk bakın ekosistem. Dünya üzerinde canlıların yaşadığı alanın tüm bakımından biyosfer deriz.
Biyosfer hani o komple yani biyosfer de geçeriz yani coğrafyada da biliyorsunuz. Toros Dağları'nda karaçam bitkilerinin oluşturduğu topluluk. Buna da bakın sadece tek bir tür olduğu için popülasyon diyoruz. Biyom, biyomu arkadaşlar şeyden aklınıza gelsin. <laughs> Minecraft'ta oynayan arkadaşlar bilir mesela. Hani böyle çöl biyomu deriz, bataklık biyomu deriz. Hani o biyosferin içindeki küçük küçük farklı yaşam alanlarına biz biyom, biyom diyoruz. Dolayısıyla buradaki cevabımız C şıkkı olmalı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.